Jetinde 1 ton 300 kilo kokain yakalandı. Son olayla ilgili ayrıntılara geçmeden önce biraz geçmişe gidip hafıza tazeleyelim. Çünkü Türkiye'yi yönetenlerin adı ilk kez uyuşturucu ticaretine karışmıyor.
İçinizde böyle %50 karlılıkla kazanan çalışan var mı? Bu ancak esrar eroin tüccarlarında olur ya.
Türkiye konumu itibariyle her zaman uyuşturucu ticareti için önemli bir nokta. Avrupa ve Orta Doğu'ya yapılan sevkiyatın büyük bir bölümü bu topraklardan geçerken devlet de tecrübe kazandı. Fakat uyuşturucu tacirleri de hiç boş durmadı. Büyük paralar, büyük rüşvetler demekti. Bu sebeple yozlaşmış siyasiler ve bürokratlar hiç eksik olmadı. Uyuşturucu trafiğine göz yumdukları ölçüde de zenginliklerine zenginlik kattılar. Göstermelik yakalamalarla da kamuoyunun gazını aldılar. Darbe ve siyasi istikrarsızlıkla geçen 70'li ve 80'li yıllar bu tarz örneklerle doluydu. Sarı Avni'den Behçet Cantürk'e, Hüseyin Baybaşin'den Nejat Daş'a kadar birçok uyuşturucu baronu bazı devlet görevlileriyle ortak hareket etti. Tıpkı şimdilerde olduğu gibi o günde ismi uyuşturucu ticaretiyle anılan devlet adamlarından biri Mehmet Ağar'dı.
Ağar'la ben 75-76 yıllarından beri tanışıyorum. Onun gibi tanıdığım birçok devlet üst düzey yetkilileri var. O dönemde onun gibi polis, polis şefi olan ve daha sonra üst düzeye kadar çıkabilen insanlar var tanıdıklarım. Mehmet Ağar'la benim ilişkilerim, benim en yakınım diyebileceğim, en yakın ilişki içinde olduğum diyebileceğim bir insan.
Bu suçlamalar 90'lı yıllarda da devam etti. Hatta öyle bir boyuta geldi ki Frankfurt davası olarak bilinen Almanya'daki uyuşturucu soruşturmasında zamanın başbakanı Tansu Çiller'in bile adı geçti.
Kaç kişi böyle gitti? Bu Mehmet Ağar var ya, bu Mehmet Ağar. Emniyet Müdürlüğü döneminde en iyi arkadaşları Behçet Cantürk, Hüseyin Baybaşin, bütün Savaş Buldan, tüm uyuşturucu işi yapanlar bunun arkadaşı. Kürt iş adamları diyorlar ya, hayır, uyuşturucu işi yapıyorlar dedi. Hepsinden para aldı. Hepsinden.
Türkiye'nin son 50 yılında uyuşturucuyla mücadele her zaman bu şekilde olmadı. Özellikle 2000'lerin başı ve onu takip eden yıllar uyuşturucu tacirleri için çok zor geçti. Ancak AKP dümeni hukuk dışı yapılarla ortaklığa kırınca kısa sürede eski sistem devreye sokuldu. İllegal yapılar tek tek hortladı. Dahası oyuna yeni aktörler katıldı. Bir başka farksa uyuşturucu ticaretinin yönetim biçimiydi. Bu defa bazı siyasetçiler ve bürokratlar doğrudan işin içindeydi. Rüşvet ve kar payı alan değil, işin ortağı, hatta patron oldular. Sedat Peker'in ifşa ve itirafları büyük bir lağımı patlattı. Peker, Türkiye ve Latin Amerika arasındaki uyuşturucu sevkiyatını bütün detaylarıyla anlattı.
Şimdi bu mal yakalandıktan sonra yeni bir güzergah kurmak için Venezuela'ya kim gitti?
Evet, kim gitti? Eski Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Bey'in oğlu Erkan Yıldırım Bey. Evet. Bu senenin başında o mal yakalandıktan sonra bu senenin başında Ocak ayında gitti, 4 gün kaldı. Şubat'ta gitti, 4 gün kaldı.
Sedat Peker'in bu açıklamaları gündemi sarstı. Peker, eski Başbakan Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım'ın büyük bir uyuşturucu trafiğinin tam ortasında durduğunu söylüyordu. Binali Yıldırım'ın panikle yaptığı karşı açıklama Peker'in iddialarını doğrular nitelikteydi.
İftiradır, yalandır. Şiddetle reddediyoruz. Oğlum Venezuela'ya gitmiştir. Orada bahsedildiği gibi Ocak'ta, Şubat'ta değil, geçen sene Aralık ayında gitmiştir. Ve beraberinde de Covid'de mücadele amacıyla orada ihtiyaç sahiplerine test kiti, maske gibi bir takım malzemeler götürüp dağıtmıştır.
Sedat Peker'e göre işin içinde sadece Erkan Yıldırım yoktu. Eski İçişleri ve Adalet Bakanı Mehmet Ağar ve oğlu AKP Milletvekili Tolga Ağar'la ve halen İçişleri Bakanlığı koltuğunda oturan Süleyman Soylu da vardı.
Peki Mehmet Ağar bunun neresinde? Evet. Mehmet Ağar da bu senkronizenin tamamen ortasında. Erkan Yıldırım Süleyman Soylu dostluğuna bakın. Erkan Yıldırım'ın Süleyman Soylu'nun çevresinde bu konularla ilgili dostluğuna bakın. Ya.
Türkiye, Sedat Peker'in bu açıklamalarını konuşurken Mersin Limanı'ndan 1 ton 300 kiloluk uyuşturucu operasyonu haberi geldi. Ekvator'dan hareket eden Libya bandıralı bir gemide ele geçen uyuşturucunun varış adresinin neresi ve on milyonlarca dolarlık kokainin sahibinin kim olduğu soruları hala tam olarak cevaplanabilmiş değil. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu operasyonla ilgili kokainin son yıllarda ele geçen en büyük miktar olduğunu savunuyordu. Peker'e göre amaç belliydi. Operasyonlar ve açıklamalar narko devlete dikkat kesilen kamuoyunun ilgisini başka yöne çevirmek için yapılıyordu. Sedat Peker bu açıklamayı Twitter'dan yalanladı. Ona göre operasyon göstermelikti ve uyuşturucu imha edilmeyecek bir şekilde yine piyasaya sürülecekti. Son zamanlarda devlet yetkililerinin uyuşturucu ticaretinde nasıl etkin olduğunu kanıtlayan bir başka hadise ise 4 Ağustos'ta yaşandı. Brezilya'da 1 ton 300 kilo kokainle yakalanan Türk jeti çok şey anlatıyordu. Uçağın Türk pilotu ve İspanyol yolcusu tutuklanırken işin Türkiye'ye bakan yönü devletin en tepesine uzanan garip ilişkiler ağıyla örülüydü. Brezilya'da görülen mahkemeye Türk Büyükelçiliği'nin avukat göndermesi izaha muhtaçtı. Devlet uyuşturucu kaçakçılarına niçin avukat tutma ihtiyacı duydu? Bu sorunun cevabı AKP'nin en tepesine uzanan garip ilişkilerde gizli.
Não, peraí, pô. Tá fazendo o quê? Vai, vai. Ah, não, abre isso aqui.
Ó, comandante, ó.
Şimdi tekrar başa dönüp şu soruyu soralım. Yakalanan bu uçağın sahibi kim ve kimlerle bağlantılı? ACM Air'e ait uçak eski devlet uçağı TC GAP adlı Cumhurbaşkanı Turgut Özal zamanından kalma bir uçaktı. Jet aynı zamanda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı 15 Temmuz'da İstanbul'a getiren uçaktı. AKP için böylesi sembolik değeri olan bir uçak bir şekilde ACM Air şirketine satılmıştı. Şirketin sahibi Şehmuz Özkan, yöneticisi ise Çiğdem Özkan'dı. Peki kim bu Çiğdem ve Şehmuz Özkan? Çiğdem Özkan bir dönem AKP Diyarbakır'dan milletvekili aday adayı olmuş, partiyle ilişkileri oldukça derin biri. Şehmuz Özkan ise Erdoğan'a aşkını dile getiren iş adamı Ethem Sancak'ın yakın bir dostu. İnternette bu bilgiyi doğrulayan birçok fotoğraf var. Şirketin geçmişine baktığımızda ise klasik bir yandaş firma görüyoruz. ACM Hava Yolları Temmuz 2018'de Şehmuz Özkan'ın sahibi olduğu Affan Yatırım Holding tarafından 20 milyon lira sermaye ile kurulmuş. Şirket sadece bir yıl sonra Temmuz 2019'da konkordato ilan etmiş ve devlete 1 milyar 59 milyon liralık vergi borcu bırakmış. O günlerde yapılan vergi borçlusu kurumlar listesinin en tepesinde yer alan şirketin konkordatodan nasıl kurtulduğu veya kurtulup kurtulmadığı bilinmiyor. Brezilya polisi 1.3 ton kokainle yakalanan özel jetin varış noktasının Belçika'nın başkenti Brüksel olduğunu doğruladı. Ancak polis özel jetle yakalanan uyuşturucuların Belçika'ya mı yoksa başka bir ülkeye mi gittiğini belirleyemedi. ACM Holding ise operasyonla ilgili yaptığı açıklamada söz konusu müşteri veya şahsi eşyalarının şirketimiz ve uçuş ekibimizle hiçbir ilgisi yok ve hukuki süreç sonunda uçuş ekibimiz ve uçağımız en kısa sürede Türkiye'ye gelecektir dedi. Şirket böyle dedi ama pilot ve İspanyol yolcu tutuklandı.
Comandante, o que o comandante acha que é isso aí?
Captain, what do you think this is?
Bütün bunlar olurken AKP cephesinde büyük bir sessizlik hakim. Uçağın 1 milyar liradan fazla borcu olan bir şirkete satışı, şirket sahiplerinin partiyle ve parti yöneticileriyle bağlantılarına dair iktidar kanadından şu ana kadar kamuoyunu tatmin eden herhangi bir açıklama yapılmadı. Tıpkı Venezuela olayında olduğu gibi AKP zamanı oynuyor. Ama bu Türkiye'de zaman zaman idareye ele alan narko devlet gerçeğinin üstünü örtemiyor. Peki neden? Neden AKP'li isimler uyuşturucu ticaretiyle beraber anılıyorlar? Bu noktada karşımıza bazı farklı yorumlar çıkıyor. AKP'nin üst düzey isimleri bir dönem Suriye'deki savaş sebebiyle bölgede illegal petrol ve silah ticaretiyle anılırken çatışmaların azalmasıyla beraber uyuşturucu ticaretine yön vermekle suçlanıyor. Çöken ekonomi ve ihalelerdeki pastanın küçülmesinin AKP'li üst düzey isimleri kirli işlerde kullanmak üzere ihtiyaç duydukları para için yeni kaynak arayışlarına ittiği de bir başka gerçek. Açıkçası